Selam millet, ben Şefik ve bu da Police Simulator Patrol Officers. Önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun ismi çok net. Polis Simülasyonu Devriye Memurluğu. Bu oyunda biz devriye memuru olarak görevlere gidiyoruz. Hemen bir tıklayayım. Oyunda birkaç tane memur var. Tipleri ve isimleri farklı. Bunlardan birini seçiyoruz ve kariyere başlıyoruz ve kariyer basamaklarını birer birer tırmanmaya çalışıyoruz. Oyunu tek başınıza oynayabileceğiniz gibi arkadaşınızla beraber eşli olarak da online olarak da oynayabilirsiniz diyorum ve hemen kariyerime geçiyorum. İlk olarak polis bilgisayarıyla başlayalım çünkü oyunun sistemini anlatmam gerekiyor. Oyunun geçtiği Brighton şehri Amerika'daki kurgusal bir şehir bu arada burası. üç ana bölgeden oluşuyor ve her bölgenin farklı mahalleleri mevcut. Oyunun başında bir bölgedeki bir mahalle sadece oynanabilir durumda. Orada göreve başlıyorsunuz ve ilk gününüzde yaya olarak devreye çıkıyorsunuz ve park cezaları kesiyorsunuz. İşte ters yönde park eden var, kaldırıma park eden var, plakasının süresi geçmiş olan var ya da işte park metrenin süresi geçmiş olanlar var. Bunları ceza kesiyorsunuz ve ilk puanlarınızı topluyorsunuz. Yere çöp atan oluyor, onları uyarabilirsiniz. Yani para cezası da kesebiliyor ama ben çöp attılar diye kimseye para cezası kesmedim. Ve bunları yaparak aslında yavaş yavaş puan toplayıp yıldız toplamaya başlıyorsunuz. O da şöyle, bir bölgede siz yıldız topladıkça yeni şeyler açılıyor. Hem yeni görevler açılıyor, hem yeni mahalleler açılıyor, hem de yeni araçlar açılıyor. Oyunda farklı polis araçları mevcut. İlk başta bir tane küçücük bir araç var. Bunları aslında aça aça ilerliyorsunuz ve birinci bölgede belli bir yıldız miktarına ulaştıktan sonra ikinci bölge açılıyor. Şu an ben ikinci bölgedeyim. Galiba bir yıldız daha toplarsam uyuşturucu satıcıların tutuklu görevi de açılacak ve bu noktadan sonra oyunun üçüncü haritası da açılacak diye düşünüyorum. Şimdi oyunda normalde haftada dört gün çalışabiliyoruz galiba. Bir günde izin kullanıyoruz. Yani dört kez vardiya çıkabiliyoruz. Her hafta başı pazartesi günü birden fazla bölgeyi açabildiysek, yani mahalleyi her gün değiştirebiliyoruz ama bölgeyi pazartesi günleri değiştirebiliyoruz. Yani bütün hafta aynı bölgede çalışıyoruz. Şimdi bir bölge, şöyle bir bölgeye girdiniz. Burada ma- e, vardiyaya başladınız, başlayacaksınız. Mahalle seçmeniz gerekiyor. Burada işte yaya olarak mı çıkacaksınız, araçta mı çıkacaksınız, gündüz mü çıkacaksınız, gece mi çıkacaksınız, bunları görebiliyorsunuz. Şimdi araçlı bir vardiyaya çıkmak istiyorum. Biraz daha farklı aksiyonlar buluruz diye, bir de gece çıkmak istiyorum ki yine farklı görevler buluruz diye. Vardiyaya başlarken vardiyanın türü ve gün içindeki saati yazıyor. İşte arabayla çıkacağız, gece çıkacağız. Burada minimum on beş dakika çalışabiliyorsunuz. Ya da süreyi doksan dakikaya kadar uzatabiliyorsunuz ki bayağı uzun bu. Belki online e, oyunlarda da mantıklı olabilir ama tek başınıza oynarken doksan dakikalık bir günü geçirmek e, bayağı yorucu olabilir. on beş dakika seçeyim, çok da uzatmayayım. Hemen görevimize başlayalım. Bu polis bilgisayarından bu seçimleri yaptıktan sonra bulunduğunuz bölgenin karakolundan, bilgisayar başından ayağa kalkıyorsunuz ve karakolu terk ediyorsunuz. Şimdi solda radyo çağrıları etkin diyor. Oyunda Türkçe dil desteği var, e, fark etmişsinizdir tabii ki ama e, birkaç yerde çeviri eksiği oluyor. Sonra o çeviriler geri gelebiliyor.
Recently, we've been receiving a lot of complaints about cars driving too fast.
Bakalım ne diyor?
Maybe you can pay special Attention to speeders.
Copy that.
Hız limitini aşan e, sürücüler var. Bunlarla ilgili e, iş yapmamı istiyor. Bununla ilgili cezaları, yani takibini yapmamı istiyor. Şimdi oyunun başında e, şöyle bakalım neler açıktı. Çok az şey açık. Yavaş yavaş siz yıldızları topladıkça, yeni görevler alabildikçe diğer ekipmanları da açabiliyorsunuz. En son el feneri açılıyor. İşte silahınız var, radar cihazı var. Bunu da takip ediyorsunuz zaten araçların hızlarını. Polis el hareketleri var, dur geri git vesaire gibi. Ee, dur geç levhası var. Bu trafik çevirmelerinde işe yarıyor. Fotoğraf makinesi var kazalar için. Polis bilgisayarı var. Oyunla ilgili her türlü bilgiye ulaşmanız için ve bayıltıcı silah var. Bu da işte kovalamacalarda işinize yarıyor. Şimdi şu çağrıları bir açalım. Artık bana da görev gelmeye başlasın. Ama siz mesela çağrıları kapatıp burada diğer e, ilk bahsettiğim işlerle de uğraşabilirsiniz. Hatta tekrar kapatayım ben. Şöyle bir karşıya geçeyim. Mesela park cezası kesmek istiyorsunuz diyelim. Plakalarına bakıyorsunuz, bir sıkıntı yok. Park metreye bakıyorsunuz. Onda da bir sıkıntı yok. Bu aracı ceza kesemeyiz. Buraya bakalım. Bunda bir sıkıntı yok. Plakaya da bakalım. Plakayı net olarak göremiyoruz. Hemen fenerimizi yakalım. Bir daha bakalım. iki bin yirmi iki Eylül. Geçmiş. Hemen geliyoruz. Bu araçla etkileşime giriyoruz. Park cezası diyoruz. Süresi dolmuş plaka. Cezayı kesiyoruz ve sağ üstte beş puan yazdı görüyorsunuz. Orada S P ve C P olarak iki tane değer var. E, S P gün içinde yaptığınız aksiyonlardan topladığınız puan ki o sayede zaten yıldızları açıyorsunuz. C P davranış puanı. Her gün yüz ile başlıyor. Burada bir kaza mı oldu? Etrafta bir kaza mı var? Her gün yüz ile başlıyor, ona bakacağım. Ee, ve yüz ile başladıktan sonra yanlış bir şey yaparsanız eğer o puan düşmeye başlıyor. Bu da gün sonunda aldığınız puanı etkiliyor tabii ki. Evet, şurada bir kaza olmuş. Çağrıları kabul etmiyorum ama kazaya denk geldim. Kaza görevleri çok sık oluyor. Ee, eğlenceli de aslında. Böyle bir alana geldiğinizde herkes sakin, kavga eden yok, bir şey yok gördüğünüz gibi. Önce şu yaralılar için bir ambulans çağıralım.
I have an injured person requesting an ambulance.
Hemen çağrımızı yapalım. Biz diğer işlerle uğraşırken bu yaralıları toparlarlar. Güzel. Bir sonraki aşamada fotoğraf makinesi çıkarıyorsunuz. Ben bu arada yanlışlıkla feneri yaktım. Fotoğraf makinesi çıkarıyorsunuz ve e, kazaya karışan, çarpmayalım yalnız, yavaş. Bu yolu da kapatabilirim ama o işe girmeyeceğim. Araçları almam gerekiyordu. Araç da uzakta. Önce fotoğraf makinenizi çıkarıp kazaya karışan araçların fotoğrafını ve hasarları çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ambulans da yolda. Bir şeyi çektiyseniz zaten artı olarak gözüküyor ama siz arabanın tamamını bir gezip başka bir e, hasar var mı, işte farklı bir açıdan bir şey görünüyor mu, bunları da çekmeniz lazım. Bu arada lastik izi burada var gördüğünüz gibi. Bunları da çekebiliyorsunuz. Arabanın bir parçası kopmuş, düşmüş olabilir. Bunu da çekiyorsunuz. Bol bol hasar var görüyorsunuz. İnsanlar çok sakin. Yani kazaya karışmışlar ama çok da böyle tantana yapmıyorlar.
Yalnız bayağı bir şey var burada ya. üç arabanın karıştığı bir kaza. Arka cam falan her yer patlamış. Şimdi ben bu fotoğrafları çektikçe solda bir bar var görüyorsunuz. O bar doluyor. Yalnız bayağı bir şey var. E, ilk barı tamamlamak raporun aslında hani okey tamamdır anlamına geliyor. Ama ikinci barı doldurmak daha önemli. E, o zaman rapor gerçekten yeterli kabul ediliyor. Üçüncü barı tamamlamak da artık biraz şova giriyor. E, onu da yapabilirsiniz. Ben genelde tamamlamaya çalışıyorum. Burada çekmediğim bir şey kaldı mı diye bakıyorum da. Ambulans artık isi, e, pes etti. Oradan buraya gelemeyeceğini anladı. Oradan toplayacak bu insanlara. Şimdi bu kazayı görmüş birine benziyor. Önce bununla bir konuşmaya deneyeyim, sonra diğerleriyle konuşalım. Sen bir anlat bakalım.
Can you describe what you saw?
Ne oldu burada?
The way that person was driving looked downright dangerous.
Okay, what's going on? Can you hear me?
Tehlikeli bir şekilde kullanıyormuş. Bu biraz şüpheli olabilir. Sağ olasın.
Okay, great. We need to take you to the ambulance anyway for further examination.
Ee, ona geleceğim. Şüpheli olan bu muydu? Evet.
Can you walk?
Bir yanına gidelim. İnsanları sorgulamaya başlıyorsunuz.
I'll go.
Genelde etrafta insan olmasa da sadece e, sürücüleri sorgulayabilirsiniz ama herkes sorgulamak da bir bonus puan getiriyor.
Let me know what you saw.
I'm an experienced driver.
Ne oldu bakalım?
I was driving normally, officer.
Gayet normal kullanıyordum diyor.
Show me your driver's license and, if available, proof of insurance, please.
Emin olamadım. Bir kimliğini görelim. Ehliyetin var mı? Geçerli mi? Sigortası ne?
Yes, officer. There you go.
Orada yaralıları yanımızdan geçiriyorlar. Başımıza bir şey gelmese bari. Bunda da bir sıkıntı yok. Ben ama yine de bir alkol testi yapmak istiyorum. Burada alkol testi de yapabiliyorsunuz. Uyuşturucu testi de yapabiliyorsunuz.
I'm just taking a sample to see if you've been drinking and driving.
Bir bakalım. Bayağı bir alkollü çıktı ya. Acayip alkol. Yani sıfır nokta sıfır sekiz zaten sınır. Ee, şöyle yapacağız. Ben bir uyuşturucuya da bakayım.
I'll take a sample to check if you've taken drugs before driving.
Bu da bir tespittir sonuçta. Burada barların ilerlemesini sağlıyor çünkü. Tamam, sende alkol var. Ne yapacağız? Tabii ki tutuklayacağız. Şu kelepçelemeyi seçiyorsunuz. Uyuşturucu diyor ama aslında e, madde diyebiliriz. Çünkü onun altında alkol var. Alkollü bir şekilde araç kullandığı için kendisini tutukluyoruz.
The reason why you're under arrest is because you were drinking and driving.
on beş puan da buradan aldık. Bunu kenara kaçmayacak tabii ki.
Please cooperate.
Kenara gidecek biz e, kelepçelediğimizde.
Please, don't do that.
Bunu ben çünkü göndermek istemiyorum. Buna rapor vermem lazım. Şimdi bunu hallettik. Gelelim size. Sen de bir anlat bakalım.
Let me hear what you saw.
That driver seems drunk, officer.
Kazada ne oldu? Evet evet sarhoşmuş.
You should look into it.
Ben de fark ettim. Zaten
Okay, let me see what I can do. Can you hear me?
işini hallettik. Senin de bir kimliğe ve sigortaya bakalım.
I'd like to see your I D and car insurance, please.
Belki ceza kesecek başka detaylar çıkar ortaya.
Here you go, officer. Okay, good. Can you walk on your own and come with me to the ambulance for further examination?
Bakıyoruz. Süresinde bir sıkıntı yok. Geri verelim ama sana da bir alkol testi yapalım. Hemen şuradan.
All right, I'm just collecting a sample to check if you had any alcohol while driving.
Alkol var mı diye bakalım. Ya var ama sınırın altında. Onda bir sıkıntı yok. Bir de uyuşturucu testi yapalım.
I'm just collecting a sample to see if you used any drugs while driving.
Onda da bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi sen de bakacak bir şey kalmadı. Şimdi sana baktık, sana baktık. Seninle konuşmadık galiba. Bir de arkada bir araba daha mı var? Olabilir. Bir de seninle konuşalım. Sen de anlat.
Can you tell me what you saw?
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
Zihnim boş. Gerçekten mi boş yoksa sende de bir şeyler var mı?
Show me your I D and car insurance, please.
Hemen bir kimliğine bakalım. Sigortaya bakalım.
Sure, officer. Here you go.
Ve kimlikte bir sıkıntı yok. Geri verelim ama sana da alkol testi yapacağım. Akşam saati olabilir.
Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
Hanımefendi de içmiş ama sınırda içmiş. Sende hiç yok. Aferin. Bir de uyuşturucu testi yapalım. Arkada galiba bir araç daha var.
Please allow me to collect a sample to see if you're under the influence of any drugs.
Ee, çünkü hani herkesle görüştüğünüzde herkesle görüştüğünüzü belirten bir mesaj çıkıyor. Onu göremedim. Ama rapor tamam. Yani bu noktadan sonra ben olayı kapatabilirim aslında. Sen orada dur.
Okay, what's going on? Can you hear me?
Sanki şurada biri daha mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Evet. Biri daha yokmuş.
For further examination.
Benim burada kaçırdığım ne olabilir? Şurada bir plaka düşmüş mesela. Bunun fotoğrafını çekmemiş olabilirim. Gördüğünüz gibi. Biraz daha ilerlettik barı. Ee, etrafta kazaya karışmış başka bir araç yok. Burada bir tutuklumuz var. Ee, ve evet. Bence olay tamam. Şimdi bu iş tamamlandığında, her şeyi tamamladığınızda ya da tamamladığınızı düşündüğünüzde diyeyim, İnsanlara gidiyorsunuz ve kazanın raporunu veriyorsunuz.
All right, here's your accident report.
Al sana kaza raporu diyorsunuz.
All right. Thanks, officer.
Teşekkür ediyor. Yeterli çünkü iki bar doldurmuşum. Tamam. Sana da bir rapor verelim. Gel bakalım. Al sana rapor.
Here's your accident report.
Seems okay. Thank you, officer.
O da beğendi. Okey diyor yani. Bir şey yok. Sonra araba içinde çekici çağırmanız gerekiyor.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Buraya biraz zor gelir bu arada ama trafik oldu.
Tow truck will arrive at your location shortly, officer.
Buna da bir çekici çağıracağım.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Güzel.
Tow truck will be at your location shortly.
Seninle bir konuşmamız lazım. Sana da bir rapor vereyim.
Please take your accident report.
Seems fine. Thank you, officer.
Tutuklanmış ama hala pozitif bir şekilde konuşabiliyor. Şimdi seni alacağım.
Please proceed with me to the police precinct.
Ee, arabayla gelmedim ben buraya tabii. Öyle bir sıkıntı oldu. Seni buradan ta şeye kadar yürüteceğim. Şimdi bu çekici çağırdığınızda burada beklemeniz gerekmiyor. Ee, çünkü bazen gerçekten trafik kilitleniyor ve o çekicinin gelmesi sorun olabiliyor. Şimdi bu oyun bağımsız bir yapımcıdan çıktığı için böyle her şeyin mükemmel olmasını beklemiyordum ben. Hele ki böyle açık dünya e, oyunları yaptıkları zaman böyle olabiliyor. İşte trafiktir, yayadır vesaire. Bu oyunda da bazen yayalar ve araçlar tuhaf hareketler yapabiliyor. Yani kazalar ayrı tabii de. Ee, burada ışığımız O yüzden e, hani burada trafiği beklemek, çekici gelsin falan diye beklemek e, zaman kaybı olur. Ben ilk başlarda oyuna başladığımda bekliyordum ama sonra fark ettim ki onu beklemek e, hiç mantıklı değil. Siz uzaklaşınca buradaki olay bir şekilde halloluyor. Bu arada koşturamıyoruz. Kendisini hemen nezarete atacağız. Sonra bir arabayla biraz gezeyim. Ee, ve çağrıları açayım. Çünkü ben bu işle uğraşırken çağrı da almamaya başladım. Almadım yani. Burada bir şey oldu. Boşluk oldu. Şu kendisini bir içeri bırakalım da. Sağ üstte iki yüz elli beş puanı buldum. Herhangi bir hata yapmadım. İşte ne bileyim gereksiz bir üst araması yapmadım ki üst araması vesaire yapabilirsiniz tabii ki. Ee, ama işte durup dururken e, bir gerekçesi olmadan arama yapmak vesaire o yüz puanlık C P'den düşürüyor.
Stay.
Ha, kırk beş puan daha aldık ve bir kaza işiyle galiba bir de ceza yazmıştım bir yerde. Tutuklamayı da yaptık. üç yüz puanımızı topladık. Güzel. Bonusumuzu aldık. Bu işi bitirdik. Süper. Burada raporun ayrıntılarını görebiliyorsunuz. Bunun dışında bakın her detay var burada. Bir hata yaptıysanız onu da görebiliyorsunuz. E, oyunda şu ekranda, bu yine polis bilgisayarında e, gün içinde baktığınız işler, işte sorgulamalarınız vesaire, bu insanlarla ilgili bilgileri bulabiliyorsunuz. Bu arada tutuklama emri varmış bu kişi üstünde. Bu kişinin sabıka kaydında çeşitli suçlardan arandığı ve bu nedenle bir tutuklama emri çıkartıldığı görülüyor. Bu kişi derhal kelepçelemeli ve tutuklamasın diyor. E, kaçırdım. Ben de hata yapabiliyorum. Bak buna bakmıyordum. Bunu e, göstermek için açtığımda fark ettim ama orada bir kaçırmış olduk. Burada kimliklerin takibini yapabiliyorsunuz. Olay raporlarını burada görebiliyorsunuz. Gün içinde yaptığınız bütün raporları. Ve tabii ki bir şey bilmiyorsanız, emin değilseniz de polis kılavuzuna bakabiliyorsunuz. Mesela alkol sınırı nedir? İşte neyin üstü neyin altı doğrudur? Bunları da buradan bakabiliyorsunuz. Şimdi ben vardiyayı kısa seçmiştim tabii, on beş dakika seçmiştim. Ee, yarısından fazlası bu trafik kazasıyla geçti. Bir araba alacağım. Şöyle çağrıları da açalım. Farklı bir çağrı gelirse gösterebilirim. Sonuçta bir gün içinde hangi olaylar olabileceğini bilemeyiz. Ee, ben şu an bir trafik kazasına denk geldim ama hani farklı bir olay olur mu bilmiyorum. Orada az kalsın çarpıyordum. Siz de polis arabasıyla kaza yapabiliyorsunuz. Yani bir kaza yaptığınızda onun da raporunu e, çıkarmanız gerekiyor. Hani fotoğrafını çekiyorsunuz vesaire ve e, bir şekilde o işi halletmeye çalışıyorsunuz. Şimdi ana yola vesaire gitsem şu hız yapanları raporlayabilirim ama buralar ara sokaklar olduğu için burada çok fazla hızlı gidemiyorlar. Bir ana yola gitmeniz gerekiyor. E, hız cihazını, radar cihazını da e, çekip bir ana yol bulsam aslında hızları takip edebiliyorsunuz. Aslında onu da gösterebilirim belki. Yavaş yavaş ilerleyeyim. Park edecek bir yer bulayım. Ve park, bakın yine kaldırıma park etmiş biri var. Hemen müdahale etmemiz lazım. Ve biz de az kalsın kaldırım, şey, kaldırıma park ediyorduk. Şöyle inelim. Çağrılara bakmak için e, şu cihazı göstereyim size. Bakın şu mesela.
otuz da gidiyor. Ama burada hız limiti ne bilmiyorum.
Hello, officer.
Selam verdi. İnsanlara bagajı açtık selam vereceğiz derken. İnsanlar size selam verebiliyor. Ee, onun dışında bir e, sıkıntıları varsa söyleyebiliyor. Adres sorabiliyorlar. Adres sordukları zaman da onların nereye gideceğini söylemeniz için şehri tanımanız gerekiyor. Yani oyunda böyle suçtan suça gitmek yerine arada şehri de turlamanız gerekiyor ki e, insanlar size bir restoran sorduğunda vesaire sorduğunda ona yardım edebilin. E, bu da ilginç bir detay. Şimdi senin plakada bir sorun yok. Sadece parkta bir sorun var. Sana gelmişken görmüşken bir ceza yazalım. Hemen konum, hizalama, kaldırıma park etmiş. Bazen çok açığa park eden oluyor, caddeye park eden oluyor. Ona da ceza yazabiliyorsunuz. Arada bir tane daha şey çıkardık. Bir iş daha yapmış olduk. Buranın hız limiti ne acaba? E, etrafta tabelalar oluyor yollarda, işte hız limitinin ne olduğunu ona bakmanız lazım. Çünkü yolları karıştırırsanız mesela şurada on beş diyor da ne kadar hızlanacak biri orada zaten. E, yüzde üç pay var. E, hani o hesaplamayı da yapıp cezaları ona göre kesmeniz gerekiyor. Ben öyle yüzde üçü hesaplamadan ceza kestiğim ve hatalı ceza kestiğim için de uyarıldığım olmuştu. Çağrıları tekrar bir açayım, hani devriye bitmek üzere ama belki bir iş daha çıkar. Şurada bir araba e, yanıyor ama onun uyarısı ne acaba? Bazen kırmızıda geçen oluyor, hızlı giden oluyor, e, arabadan egzoz dumanı çok çıkaran oluyor, camı kırık olan oluyor. Aslında çok fazla suç var oyunda. Yani bakabildiğimiz suçlar, ben şu an bir trafik kazasına baktım. Birkaç park cezası kestim ama e, bunun dışında vandalizm oluyor. İşte duvarlara mesela grafiti yapmışlar. Bununla ilgili rapor yapabiliyorsunuz, e, tutabiliyorsunuz. İşte tutukluları ben kendimi tutukladım ama başka bir olayda biri tutuklandıysa gidip onu alıp siz nezar, nezarethaneye götürebiliyorsunuz. Kayıp e, aranan biri olabiliyor. Onu arayabiliyorsunuz etrafta. Gözünüzün önünde bir hırsızlık oluyor. Birinin cüzdanı çalınıyor, işte onu yakalamanız gerekebiliyor. Etkisiz hale getirmek için tabancanızı vesaire kullanıyorsunuz. Şok tabancanızı. Ya çok fazla suç var. E, üçüncü harita açıldığında muhtemelen yeni suçlar da açılacaktır.
Assistance required. Is an officer available?
Aranan
We've
Take care of
kişiyi bul dedi.
got new information.
Ben bu görevden mesela hiç yapmamıştım.
We've updated your map with a potential area where the suspect can be found.
Ama bir bölgede olması gerekiyor muhtemelen bunun. Aynen. Bir bölge gösterdi bana. üç yüz metre ileride. Bunu hiç yapmadığım için yapabilecek miyim? Bir deneyeyim. Ee, biri arandığı zaman size bir bölge veriyor ve o bölgede o insanı aramanızı istiyor. Ee, nasıl buluyorsunuz tabii? Yani solda fotoğrafı kimliği var ama odaklanma... Bir de çöp attı yere ya. İnanılmaz. Ters yöne girdik. Ama birini arıyoruz sonuçta yani. Bu şeyleri yapmamız... Burası da mı ters? Aynen burası da ters. Kaza yapmayalım da. Bu arada bayağı yanlış gidiyorum ben. İyice uzaklaşıyorum. İşin kötüsü vardiya bitecek. Yine de ben bu görevi çağrıya aldığım için bitirmeye çalışacağım. Ama saat yedi elli bir oldu. Akşam. Bakalım yetişebilecek miyiz?
I've arrived in the area. I'll start looking for the suspect.
Biri koşuyor ama. O mu acaba?
Sen misin o?
Your shift is over, officer.
Aranan şüpheli bu olabilir. Gel buraya. Bak nasıl kaçıyor. Dur şimdi o bir yerlere takılır, ben onu... Dur. Bayıltıcı silahım. Koş. Abi. Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
It's good to see you again, officer.
Let me see your I D, please.
Kimliğini bir soralım.
Sure, officer. Here you go.
Bak tüm şeyi o bir an breakdance yaptı, sonra bir anda kimliği verdi ve evet, doğru kişiyi bulduk. Herhalde bunu tutuklayacağız artık. Ee, bu arada polis bilgisayarına şu an bakabiliyor muyuz? Bir merak ettim. Bu mu diye. Bakalım ne varmış. Kayıtlı sahip araç bilgilerine gerek yok. Ruhsatsız ateşli silah taşımadan ihlal kaydı var. Tutuklama emri var. O zaman tutuklayacağız seni. Ne diyelim? Bu ilk defa olduğu için ee, tutuklama emri var.
I have to arrest you for having an open warrant.
Tutuklayalım.
It's against the law.
yüz seksen puan aldık.
Please step to the sidewalk.
Please don't do that.
Çok da kaçamadı ya. Kaçarken böyle bir kafa karıştı. Şey yapamadı. Ben kenara çek. Biz arabayı nereye bıraktık? Oo, benim vardiya bitti. Ben bayağı bir işim var. Gel bakalım. Seni şöyle alalım.
Please cooperate. I'm taking you to the police station.
Arabaya bindirelim. Yani günün sonunda vardiyanın tam bittiği bir anda e, yeni bir iş almış olduk ama biraz enteresan. Ya bir, bir ara bahsettim yani böyle araçlar, yayalar tuhaf hareketler yapabiliyor diye. Bu kaçarken gördük. O kısımda bir sıkıntı yoktu ama kaçmaya çalışırken bir anda nereye kaçacağını bilemedi. O da okey. Sonra biz bayıltıcı silahla ateş edince bir anda breakdance yapmaya başladı ve yakalandığında da çok masum, hani sen kaçmıyormuş gibi takıldı ama sonuçta biz bir iş daha başarmış olduk. Şöyle gururla, tabii koşturamıyoruz kendisi ama gururla e, görevimizi yaptığımız için halka da böyle şovumuzu yaparak kendisini e, polis arabasına bindirelim. Sonra da vardiyayı bitirelim. Vardiyanın sonunda ne olduğunu bir görmüş olursunuz. Seni şöyle bindirelim. İlk defa da bu görevi yapmış oldum.
Watch out for your head.
İyi de puan veriyormuş. Bindi, güzel. Şimdi arabamıza binelim. Ve en yakın karakola gidelim.
You have the right to remain silent. Any statement you make may be used for or against you in a court of law.
Haklarını okuyoruz tabii ki. İçeride ona.
You have the right to have a competent and independent counsel, preferably of your own choice.
Böyle en yakındaki burada gibi.
If you cannot afford the services of counsel, the government will provide you. You understand these rights.
otuz metre diyor. Nerede ya karakol? Bunun arkasında mı acaba? Ben mi göremedim? Bakayım. Daha yakın bir karakol varsa tabii bütün... Aa, binanın arkasında. Çevresinden dolaşmam lazım.
Ve şöyle dolaşalım. Bir kaza da yapmayalım şimdi gider ayak. Tam var diye bitirecekken başımıza iş açmayalım. Buradan bir sola döneyim. Binanın dışında muhtemelen. Ee, öbür tarafında daha doğrusu. Sen de oradan da. Güzel. Suçlu yakaladık. Yol verin ya. Birini tutukladım ben. Buradan gideceğiz. Aynen burada. Yine ters yöne girdik. Arabayı içeri park edelim bari. O kadar da salmayalım. Ve park ettik. Güzel. Şimdi tutukluyu da alacağız. Karakola götüreceğiz ve bugünü bitireceğiz. Bugünkü ikinci tutuklama oldu değil mi? Kazada da birini almıştık. Oyunu bu aralar o kadar çok oynadım ki yani e, achievement'lar neredeyse bitecek.
Time to go to the cell.
Herhalde bir on saat oynamışımdır. Tabii oyun iki bin yirmi bir erken erişim, iki bin yirmi iki çıkış, iki bin yirmi üçte anca video çekiyorum. Bu kadar zamanda e, geciktim ama hakkını da verdim oyunun bir anda. Oynamaya başladıktan sonra. Hemen bunu da e, içeri bırakalım. Tabii gün başında bana hız yapanları raporla demişti. Ben asıl verilen görevi yapmamış oldum. Ama yapmak zorunda değilsiniz. Sonuçta şehirde bir sürü olay oluyor. Onların peşinden gidebiliyorsunuz. Çarları kapattık. Şunu da şuraya yerleştirelim.
Please stay calm and cooperate.
Bonusumuzu da alalım. Yani beş yüz altmış beş iyi bir puan. Rekorum bin gibiydi ama yirmi dakika oynamıştım galiba. Gayet verimli bir gün oldu. Bu arada e, yirmi puan kaybetmişim. Onu fark etmedim. Onu da görebiliriz rapordan. Gün sonu raporundan hakkında tutuklama emri olan bir kişiyi gerekçeli olarak tutukla dedi. Bakın bir achievement daha açıldı. Hemen bilgisayar başına geçelim. Ve oyunun nasıl bittiğini size göstereyim. Bilgisayarın başına geçiyorsunuz. Ve gün sonu raporunu alıyorsunuz. Hatayı nerede yaptığımızı burada görebiliriz. Bakalım. Şimdi e, park cezası, park cezası, kazada iyi puan aldık. Yaya. Bu neymiş bakalım. Yeni öğenin kilidi açıldı. Uyuşturucu satıcılarının tutuklama özelliğini kilidini açtı. İşte bu bir tane suç kalmıştı. Onu açmış olduk. Güzel. E, bayıltıcı silah ateş et. Bunu gerekçesiz dedi ama ben ona kaçıyor gibi geldi. Ateş ettim aslında ya. Bu ilginç oldu. Neyse. Ama diğer şeylerde bir sıkıntı yok. Orada yirmi puan da bu bayağı bir kısmış. Ama günün sonunda altı yüz yirmi iki puan olarak bir yıldız daha tamamladık. Burada günü bitiriyorsunuz. Ve sonunda oyunun başındaki ilk ekrana geliyoruz. Yeni bir vardiya seçiyorsunuz. İşte şu bölgelere hiç gitmediğim için bayağıdır. Ee, burada suç oranı bayağı bir artmış. Buralara gittiğimde muhtemelen daha fazla, e, suçla karşılaşırım diye düşünüyorum. Ama ben burada kariyerime biraz mola vermek istiyorum. Oyun böyle bir oyun. Ee, yani böyle hani teknik detayları falan pas geçin. İşte ne bileyim tuhaf araç ya da yaya hareketleri olabiliyor ama onun dışında gayet başarılı buldum oyunu. Zaten oynayanlar da bayağı başarılı bulmuş. Steam notu da bayağı yüksek. Ee, hani bu tarz bir oyun arıyorsanız e, ki böyle bir oyun daha vardı Flashing Lights diye, o da bende vardı ama oynamamıştım. Ona da bir göz atacağım.
Gayet yani kendi içinde eğlenceli bir yapısı var diyebilirim. Özellikle arkadaşınızla beraber oynadığınızda belki daha da çok eğlenebilirsiniz diye düşünüyorum. Fiyatı biraz yüksekti diye hatırlıyorum. Ee, otuz dolar olabilir. Ee, farklıysa da ekrana yazarım. Ee, oyun almak isteyenler için de tabii çıkalı bayağı olduğu için bol bol indirim de alıyor. Almak isteyenler için de Steam linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.